Merhaba arkadaşlar. Bugün B1'in ilk ünitesindeyiz ve bir A'yı sizinle birlikte anlatacağız ve birlikte anlayacağız. Arkadaşlar bugün size iki tane gramer anlatacağım. İkisi de benziyor. Yani aralarında fark çok az. Birinci gramerimiz arkadaşlar arak erek. Burada da Y kaynaştırma harfi getirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun anlamı nasıl? Hemen söylüyorum. Nasıl sorusuna cevap verir. Mesela nasıl eve geliyorum? Yazıyorum hemen. Nasıl eve geliyorum? Yürüyerek eve geliyorum. Koşarak eve geliyorum gibi. Sınava çalışarak başarılı olursun. Nasıl başarılı olursun? Sınava fiilimiz var arkadaşlar. Sonra arak erek getiriyorum. Çalışarak başarılı olursun. Yani bunun anlamı nasıl sorusuna cevap veriyor. Sağlıklı beslenerek hastalığı yenersin. Nasıl hastalığı yenersin? Nasıl iyileşirsin? Sağlıklı beslenerek, meyve yiyerek, spor yaparak gibi arkadaşlar. Evet, ikinci anlamı da iki tane fiilimiz var. İstisna fiilimiz olmak ve gitmek. Arkadaşlar olmak fiilini isim ve sıfatlarda da kullanabilirsiniz. Nasıl? Mesela seni mutlu olarak görmek istiyorum gibi. Ama buradaki olarak biraz daha farklı. Mesela ben burada öğretmenlik olarak görev yapıyorum veya öğretmen olarak görev yapıyorum. Hastanede mesela hemşire olarak çalışıyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Burada sorumuz ne olarak çalışıyorsun, ne olarak görev yapıyorsun gibi. Şimdi gitmek fiilimizdeki istisna arkadaşlar, hasta giderek iyileşiyor. Yani burada arkadaşlar hasta zamanla kademe kademe iyileşiyor. Yavaş yavaş iyileşiyor gibi. Bunu arkadaşlar başka fiillerde ekleyebilirsiniz. Mesela git gide, gittikçe. Bu fiilleri de ekleyebilirsiniz. Üçü de aynı arkadaşlar. Şimdi ikinci konumuz olan iki tane fiilimiz var. İki tane fiilimiz var. Evet, bu şekilde. Ve buraya arkadaşlar A, A, E, E gibi harflerimizi getiriyoruz. Bu da bir zarf fiildir ve Bununla aynıdır. Arasındaki tek fark arkadaşlar, burada fiil tekrar ediyor. Sürekli, daima tekrar ediyor. Mesela koşa koşa geldim, sürekli koştum. Şimdi burada arkadaşlar koşarak geldim yine olur, yine kabul ediyoruz. Burada da koşa koşa geldim yine kabul ediyoruz. Sadece arasındaki fark koşa koşa geldim, sürekli daima koştum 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 geldim gibi. Yürüye yürüye zayıfladım. Evet, iki tane fiilimiz var. Yürümek, yürümek. Ben nasıl zayıfladım? Hep yürüdüm. Diyorum ki yürüyerek zayıfladım. Yine kabul. Yürüye yürüye zayıfladım. Yine kabul ediyoruz. Sohbet ede ede eve vardık. Nasıl eve vardık? Sohbet ede ede veya sohbet ederek. İkisi de aynı. Tek fark yine söylüyorum. Sürekli sohbet ettik, ettik, ettik ve eve ulaştık. Sohbet ede ede eve vardık. Evet arkadaşlar, bir A'mız bitti. Bir B'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.